Herkese merhabalar. Yepyeni bir analiz videosuyla yine karşınızdayız. Kardeşlerim dizisi yeni bölümde neler olacak? Asiye'nin söyleyişi üzerine kardeşler İstanbul'dan gitme kararı veriyorlar. Ama hiç merak etmeyin, hiçbir yere gitmeyecekler. Çünkü amcaları iyileşip kendine gelecek ve asla onların gitmesine müsaade etmeyecektir. Tabi bunların yanı sıra kaderi bağlayan bir Melisa, Asiye'yi de tutan bir Doruk olacak. Doruk yeni bölümde tesadüfen Asiye'nin İstanbul'dan gideceğini öğrenecektir. Bunun üzerine ilk fırsatta Asiye ile görüşecek ve gitmemesi için elinden geleni yapacaktır. Ve hatta yeni bölümden itibaren artık kardeşler Doruk'un el atması yoluyla daha iyi bir hayata geçeceklerdir. Elbette ki kardeşler kimseden para yardımı kabul etmeyecektir. Ama borç olarak hayatlarına yön vereceklerdir. Analiz videomun sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.